Star'dayız. Cem Uzan yurt dışına kaçmış. T M S F'nin kucağına düşmüşüz. Parayı alıp alamayacağımız belli değil maaşı. Kara kara düşünüyoruz ne olacak, kim olacak patron? Doğan grubuna mı geçeriz, Ciner grubuna mı geçeriz, sahipsiz mi kalırız? Cem Bey gitmiş, aile dağılmış. Ondan sonra bu Güntekin geldi böyle. Baktı bana. Ben orada spor müdürüyüm, çok gencim. Geldi böyle, ulan dedi çocukları. Böyle aynen böyle. Hepinizin hayatını kurtardım dedi. Ben de böyle bilgisayarda böyle bir şey oynuyorum böyle. Böyle baktım böyle. Oğlum ne diyorsun dedim sen. Bana dua edeceksiniz dedi. Toplanın dedi. İşte Ersin Düzen, Ertem hemen atladılar parayı duyunca. Cem, Cem Yılmaz. Hepsi yaşıyor. Sabri Ugan.
Hepsi müdürlük yapıyor burada.
He, he. Sabri Ugan. Ondan Süleyman Rodop. Toplanın dedi. Bir tane bilgisayarın böyle başında kocaman böyle büyük bir Macintosh. Açtı oraya işte w w w Vilimil diye bir şey yazdı. Vilimil ne? Bahis şirketi. Ulan dedi bizden dedi Türkiye'de daha iyi otorite var mı dedi. Biz dedik yo dedik. Ulan dedi Real Madrid'de koyuyorsun Getafe ile oynuyor. Soktu Getafe ile. bir sıfır on. yüz lira koyuyorsun yüz on lira alıyorsun. Ee ne oluyor? Bir de yanına bir tane Galatasaray koyuyorsun. Peki koyduk. Bir de yanına Fener koyuyorsun. Bayern Münih koyuyorsun. Dörtlü combo yapıyorsun. Paranın anasını yapıyorsun. Ee güzel bir şeymiş filan. Dedi şimdi dedi kartlarınızı getirin hepinizi üye yapacağım. Biz abi kartları verdik sanki işte ilkokul çocuğu, <laughs> ilkokul çocuğu gibi Ka- kartları verdik. Giriyor işte ana adı şey soyadı. T C falan yoktu onların işte. Doğum tarihi, ad soyad, kredi kartı bilgileri. Diyor ki para diyor beş dakika sonra hesabına maçı kazanıyorsun beş dakika sonra. Denedik denedik ondan sonra o gün işte Cem Yılmaz, ben tabii direkt yüz dolarla oynadım başladım. Cem Yılmaz bir dolarla başlamış. Bana geliyor Serhat tutturur muyum? Oğlum ulan bir dolar koymuşsun dedim. Tuttursan ben vereyim paranı sus dedim. <laughs> Vallahi bak hiç unutmuyorum. De, yemin ederim kazanırsa sekiz dolar alacak. Al baba dedim ben sana şey paranı vereyim.
sekiz lira al git.
Ha, başımdan git dedim. Ben yüz doları koymuşum. Ondan sonra düşünüyorum. Günün sonunda herkes iki yıl sonra Güntekin'e ana avrat küfür etmeye. Çünkü şöyle maaşı alıyorduk. Yemin ediyorum size maaşı alıyordu. Zarfla açıktan veriliyordu paralar. Gidiyorduk. Ben Koç Bankası'na gidip kasiyere veriyordum. Diyordu ki asgari ücreti ödeyeceksiniz her diyordu. Bak maaşın tamamını götürüyordum, asgari ücreti zor ödüyordum. Sonra bu şerefsiz Güntekin yüzünden dört kişi eşinden ayrıldı. Tamam mı? Bu, bu size hepinize köşeye döneceksiniz çocukları diyen Güntekin yüzünden. <laughs> Dört kişi eşinden ayrıldı. Bir anlamda hepimiz borçlandık.
Yıprandınız biraz.
Yıprandık. Süleyman Rodop dağıldı. Herkes ona bir, herkes bir kanala gitti. Güntekin ilk önce o kaçtı şerefsiz. <laughs> Ondan sonra Ersin ilk teklifi buldu, uzadı. Paraya ihtiyaç var. Ertem dedi ki abi ben gidiyorum. Peki oğlum sen de git. Sabri bir yere gitti. Velhasıl o paraları tekrar toplayabilmek için e, iki bin dört işte iki bin altı iki bin yediye kadar oynadık kumarı.
yirmi yıldır borç ödüyorum.
Paraları kaptırdık. yüz elli bin dolar benim gitmiştir. Çünkü deli gibi oynuyorduk. Ya düşün, hanımla çıkıyoruz. E, bir ay sonra nikahım var. Saat dörtte telefonla fısır fısır konuşuyorum. Hanım da evde çok küçük, kırk dört metrekare banyodayım. Gece saat dört buçuk. Hanım böyle tıkladı. Serhat dedi artık senin nasıl sevgilin var, ayrılalım. Ya ne ayrılması dedim. Saat dörtte ne yapıyorsun, fısır fısır konuşuyorsun dedi. Lütfen dedi artık hayatından çık dedi. Kur'an çarpsın dedim, Ahmet Çakar'la konuşuyorum. <laughs> İnanmıyorum dedi. Ara dedim, son aramayı. Aradı. Hocam evet Şerife, ne oldu, ne yapıyorsun bu saatte? Yo dedi, beni ara dedi Serhat falan. Tabii yalan, orada Lakers mı kazanır, Golden State mi kazanır diye. Yani N B A maçları başlayacak, onu oynuyoruz. Ondan sonra evet tabii.
Sen tabii batarsın. <laughs> N B A diyorsun, Ahmet Çakar'ın sonra.
Hanım tabii bir gün dedi ki aynen. <laughs> Ya adam bana diyor ki Ahmet Çakar'ın psikopatlığa bak. Bir tane kriket maçı buldum. Ulan ben kriket, ben kriketin ne olduğunu bilmiyorum. New Jersey'ye oynayacaksın. Kimle oynuyor? Boston'la. E sen nereden tanıyorsun dedim. Ben oyuncuları tek tek analizini yaptım. New Jersey çok form demiş. Ya adam var ya, hepimiz manyak olduk. Biri kriket hastası, biri beyzbol hastası ve sonuçta bir anlamda ayrılıklar yaşadık. Ama şimdi hepsi tabii yolu açık olsun.
Sen yine evli, evliliğe tutturmuşsun.
Ertem bir yerde. Ben, ben yaklaşık on sekiz yıldır elimi sürmüyorum.
Yengeye selamlar, helal olsun.